Hayır, yenmez o.
Neden?
Bu bir yılbaşı ağacı süsü.
Hadi yapsın.
Bu ne? Bu da yılbaşı kapı süsü. Öyle değil mi?
Nerede çımbısı?
Yılbaşı ağaçları da orada. Bunlar yılbaşı ağaçları süsleri arkadaşlar. Başka neler var? Bak burada da var. Küçük bir kurabiye Ahsen. Ahsen küçük bir. O da o ne? O da yılbaşı ağacının kurumuş yaprakları. Bak bak ne buldum. O da kek, o da kurabiye. Biri kek, biri kurabiye onun.
Biraz.
Başka ne vereyim sana? Bir de donut vereyim mi?
Oo.
Al bir de donut. Bunu da düşürdük. Kek de var orada. Bak şimdi 3 tane yaptık. Ne yaptın? Kurabiye, kek ve donut. O yılbaşı ağacı değil. Yılbaşı ağaçları şurada. Bunlar şey. Ne bu? Arka desen. Ya.
Baksana bunu nasıl?
Ver bir tane takalım. Nasıl oldu? Bunlarla da süsleyebiliyorsun. Bunlar küçük davullar. Bunlarla da süs yapabiliyorsun. Bunlar ziller. Bunlar küçük yıldızlar. Bunlar geyikler. Bunlar da karışık. Bunlar büyük geyik. Geyik değil mi bunlar geyik?
Çarptı. Ay çarptı.
Bunlar geyikler. Bu da geyik. Ama düşürdün. Neler var orada? Bunlar da kapı süsleri bu. Onlar neyi biliyor musun? Onlar küçük dilek perileri. Burada neler var? Buralarda da güzel kapı süsleri var. Ah, sen bir şey buldun bak bak.
Ne yaptım ya? Ağacımı almışsın ya.
Ağacını mı almış Noel Baba?
Bırak bunu.
O yapışmış Ahsen, onu bırakamaz onu. Burada da bir sürü süsler var arkadaşlar. Burada güzelce kapı zilleri. Ne buldun orada? Bunlar da süsler. Böyle süsler, davullar. Noel Baba.